Bu videoya hoş geldiniz. Burada UiPath modelinin otomasyon uygulama aşamalarını tanıtacağız. Video sonunda, modelin her aşamasını tanımlayabilecek, görevlerini sıralayabilecek, sürece dahil olan temel rolleri belirleyip sorumluluklarını açıklayabilecek ve her aşamanın beklenen çıktısını özetleyebileceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Bir otomasyon projesi, uzman bir ekibin koordineli çalışmasıyla hayata geçer. Grup büyüklüğü ve katılım seviyesi değişse de, merkezde her zaman otomasyon uygulama ekibi yer alır. Bu ekip, çözüm mimarları, proje yöneticileri, iş analistleri, geliştiriciler ve altyapı mühendislerinden oluşur. Köklü firmalarda ekip üyeleri genellikle Otomasyon Mükemmeliyet Merkezi, KO bünyesindendir ve programın planlama, yürütme ve izleme aşamalarından sorumludur. Girişimin türüne göre ekip yapısı, büyüklüğü ve uzmanlık seviyesi değişiklik gösterebilir. Her uygulama, uygulama ve müşteri ekipleri arasında yakın işbirliği gerektirir. Bunu akılda tutarak aşamaları inceleyelim. Proje, yüksek potansiyelli bir otomasyon fırsatı belirlendiğinde gayri resmi olarak başlar, ilk resmi aşama kick-off'tur. O aşamada kilit kişiler altyapı mühendisi, çözüm mimarı ve proje yöneticisidir. Amaç, müşteri ekibiyle proje beklentilerini tanımlamak ve hizalamaktır. Bu kapsamda müşterinin ortamı ve altyapısıyla ilgili ön analiz yapılır, şu sorulara odaklanılır: test ve geliştirme ortamları var mı? Test verileri mevcut mu? Birden fazla tüzel kişilik varsa, Statement of Work, SOW hazırlanmalı ve onaylanmalıdır. Aşamanın diğer çıktıları arasında iletişim ritminin belirlenmesi ve müşteri hazırbulunuşluk kontrol listesinin tamamlanması yer alır. Ayrıca, proje boyunca tüm sorunların kaydedileceği Issue Tracker belgesi oluşturulur. Bu belge, erişim sorunlarından UAT hatalarına kadar ilerlemeyi etkileyen tüm konuları kayıt altına alır. Bu çıktılar tamamlandığında Business Case Technical Validation aşamasına geçilir. O aşamanın amacı, başarı için gerekli zaman ve efor tahminlerini doğrulamak ve yatırım getirisini, ROI öngörmektir. İş analisti, çözüm mimarı ve proje yöneticisi aktif rol üstlenir. İş analisti, seçilen otomasyon senaryolarının iş gerekçesini ve maliyet fayda yönlerini doğrular. Çözüm mimarları, geliştiricilerin ve robotların ihtiyaç duyacağı temel karmaşıklıkları, teknik bağımlılıkları ve erişim izinlerini belirler, süreçte kullanılan tüm uygulamalar ile Studio ve Orchestrator erişimi buna dahildir.
Bu aşamanın sonunda ekip, otomasyon kullanım senaryosunu doğrular ve bunun ilk tahmin veya sözleşmeyle uyumlu olup olmadığını teyit eder. Mükemmel. Sırada Process Analysis vardır. Kilit roller, çözüm mimarı, proje yöneticisi ve iş analistidir. İş analisti ile çözüm mimarı mevcut, as is, süreci analiz eder ve Process Definition Document, PDD oluşturur. Karmaşıklığa göre otomasyon derecesini belirleyip süreci optimize ederek hedef, to be süreci tasarlarlar. Yüksek seviyeli to be süreci oluşturulup mutabık kalındıktan sonra PDD, as is ve to be süreçleriyle tamamlanır. PDD onaylandıktan sonra müşteri ekibi, başarı kriterleri ve UAT senaryolarını geliştirir, bunlar iş analistinin hazırladığı UAT planının temelini oluşturur. UAT planı, uygulanacak testleri ve son kullanıcı testlerinin nasıl yürütüleceğini açıklar. Senaryo ve verilerden nihai olarak müşteri sorumludur, ancak iş analisti deneyimine göre planın hazırlanmasına destek verebilir. Bu plan, aşama sonunda oluşturulmuş ve onaylanmış olmalıdır. İş gereksinimleri netleştiğinde Solution Design aşaması başlar. Çözüm mimarı liderliğinde, proje yöneticisi ve otomasyon geliştiricisi destek verir. Çözüm mimarı, gelecekteki süreci tasarlar ve otomasyonu tamamlamak için geliştirilmesi gereken modülleri çizer. Geliştiricilerin otomasyonu oluşturmak, UAT ve üretimde çalıştırmak için ihtiyaç duyduğu erişimler Application Tracker ile belgelenir. Çözüm mimarı ve geliştiriciler, çözümü tanımladıktan sonra teknik test planını hazırlar. Bu, UAT senaryoları, fonksiyonel testler ve sistem entegrasyon testlerini içerir. Çıktılar, onaylı Solution Design Document, doldurulmuş Application Tracker ve kapsamlı teknik test planı. Development test aşamasında çözüm mimarı, proje yöneticisi ve geliştiriciler birlikte çalışmayı sürdürür. Geliştiriciler, PDD ve CD'den yararlanarak taslak modülleri kodlar. Çözüm mimarı kodu inceler, geliştiriciler hataları giderir. Modüller, kontrollü test ortamlarında birim testleri ile ayrı ayrı doğrulanır. Ardından geliştiriciler teknik test planını uygular. Fonksiyonel testler her ana işlevin bağımsız çalıştığını teyit eder. Sistem entegrasyon testleri UAT ve üretim ortamlarına benzer bir ortamda uçtan uca gerçekleştirilir. Son olarak, tüm UAT senaryoları çalıştırılarak otomasyonun iş beklentilerini karşıladığı doğrulanır.
Testlerin artan önemi nedeniyle test otomasyonu bu aşamayı verimli kılar, test otomasyon mühendisi rolü QA'lerde giderek yaygınlaşmaktadır. Çıktılar, geliştirilen otomasyon, başarılı birim ve entegrasyon testleri, uygulanmış teknik test planı ve tamamlanmış kod incelemesi. Böylece çözüm, kullanıcı kabul testi, UAT için hazırdır. UAT, onaylı plana göre son kullanıcı tarafından, uygulama ekibi desteğiyle gerçekleştirilir. Ön prod ortamındaki bot, tüm Happy Path ve iş istisnası senaryolarını çalıştırarak otomasyonun mutabık kalınan gereksinimleri karşıladığını doğrular. Hata varsa iş analisti kaydeder, geliştiriciler düzeltir. O aşamada geliştiriciler, çözüm mimarıyla birlikte bir runbook şablonu oluşturur. Bu belge, sistem mimarisi, üretim ortamı ayrıntıları ve otomasyonun nasıl işletileceğine dair talimatları içerir. Yaygın bir iyi uygulama olarak her otomasyon için runbook oluşturulması önerilir. UAT başarıyla tamamlanınca müşteri otomasyonu onaylar. Sırada Deployment Hypercare vardır. Nihai paketler, kütüphaneler ve varlıklar üretim ortamına aktarılır ve üretim robotlarında çalışacak şekilde yapılandırılır. Hypercare, sorunların hızla tespit edilip çözüldüğü yoğun gözetim dönemidir. Genellikle botun işlediği vakaların günlük oturumlarla gözden geçirilmesini içerir. Geniş otomasyon programlarına sahip şirketler, genellikle QA'ye bağlı veya bağımsız uzun vadeli otomasyon destek ekipleri kurar. Hypercare sırasında uygulama ekibi, bilgiyi otomasyon operasyon ekibine ve uzun dönem destek ekibine aktararak onların çözümü güvenle yönetmesini sağlar. Aşama sonunda üretim hataları giderilmiş ve runbook güncellenmiştir. Kontrol tamamen müşteriye devredildiğinde son aşama proje kapanışına geçilir. Otomasyon uygulama ekibi ve müşteri ekibi birlikte yer alır. Hizmet sözleşmesindeki tüm teslimatlar tamamlandığını doğrulanır ve geliştirilen otomasyonların yönetimi ile uzun vadeli desteği devredilir. Harici projelerde finansal hususlar da incelenip kapatılır. Müşteri incelemesini tamamladıktan sonra dokümanlar teslim edilir ve kabul belgesi imzalanır.
Böylece otomasyon projesi başarıyla uygulanmış olur. Kısaca özetlersek, UiPath modeli, kick-off'tan proje kapanışına kadar 8 aşamadan oluşur, her aşamanın belirli gündemi ve çıktıları vardır. Çözüm mimarı, proje yöneticisi, iş analistleri, otomasyon geliştiricileri ve altyapı mühendislerinden oluşan uygulama ekibi, müşteri ekibiyle birlikte bu çıktıları sağlar. Otomasyon uygulamalarında deneyimli misiniz, yoksa yeni mi başlıyorsunuz? Edindiğiniz bilgi ve araçlarla nasıl daha verimli olabilirsiniz? İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki projede görüşmek üzere, otomasyon uygulamalarınızda başarılar.